I can find for you someone later. Yeah. I can have for you later same. Okay? Yapımcımız. Abi cevabını bazen doğru mu düşünmüşüm bunun, bu sebeple mi başladım ne kendi içimde sorguluyorum ama değişik sanat dallarında başladım ben sanata. Hiçbiri doğru para ve saygıyı, para ilk başta gelmiyor ama hiç para kazanılmayan zaten saygı görmüyor oluyor. Mesela çinicilik, tabak üstüne isim yazma ya da seramikte kontürat, baskı yap, serigrafi bölümünde çalış. Bunların tamamının sonrasında dövmecilik tam da ben bu olmalıyım dediğim meslek oldu ki o zamanlar dövmecilik işinde yapan da yaptıran da suçlu sınıfından biriymiş zannedilirken öyle olmadığını fark ettiğim an itibarıyla çevremdeki insanların sorgu, yargı veya hakkımdaki düşünce sebeplerini hiç önemsemeden dövmeci olmakta ısrar ettim. Aileme de yaklaşık yirmi yıl boyunca yaptığım işten hiç de bahsetmedim. Bilmiyorlardı, bilseler de zaten anlatmazdım ama hala beni böyle doktorluk gibi bir iş yaptığımı sanıyorlar. O da bana ilginç geliyor çünkü sanat yapan bir insanın yaptığı sanatın bu yüzyılda Anadolu'da daha tanımlaması olmamasının üzücü olduğunu düşünüyorum. Yani dövmeciliğin bir zamanlar suçlu sınıfından görülürken şimdi de dünyanın en elit para kazandıran şube zincirleri açılabilir bir meslek olduğunu görmeleri beni üzüyor. Bunun arası kaçırıldı. Ben o arayı yaşadığım için mutluyum. Dövmeyi ben aslında okul yıllarında bile insanların vücutlarına yaptıkları dövmenin bir ömür çıkmadığını duyduğum an çok acayip ilginç bulmuştum. Yani bir şeyin ömür boyu kalıcı olması hedeflediğim şeydi. Sonrasında turizm bölgelerinde gezerken yabancıların dövmeli ve sosyal olmaları ikisi aynı anda gözüktüğü için kafamdaki o küfreden dövmeli, suçlu dövmeli, motora binen dövmeli, onların olmadığını gördüğüm an her şey değişti. Dövmeli insanlar dövmesiz insanlara nispeten toplumda algısı daha yüksek idi bana göre. Günümüzde de öyle olduğunu ısrar ediyorum. Şunu söylemek istiyorum parantez içinde. Dövmesi olan her iki veya üç kişiden ikisinin veya iki kişiden birinin dövmesi olması farkındalığı artmış insanların çok olduğunu değil, dövmeli insanların kaç tanesinin bunu sanat ya da kendinin farkına varmış olarak dövme yaptırdığını ben bakmak istiyorum. Örnek verip birilerini günaha sokmayayım ama canım anam yazdıran birinin çok sanatla ilgili olduğunu düşünmüyorum. O kişi de sanat neymiş ki ben anamı seviyorum diyebilir. Saygılıyım. Ben sanatla ilgili olan dövme kısmından bahsediyorum farkındalıkta. Yoksa sevdiği kızı ya da erkeği vücutunda taşıyacak kişinin bunun ilişki kaygısından öteye geçmeyeceğini, sanatla da bir yakınlaşması olmayacağını düşünüyorum. Önyargılı gibiyse üzgünüm. Canım anam yazdıran bir kişiye güzel bir yazı karakteri beğendiremiyorsun. Abi pahalı olmasın diyor.
Mesela şöyle bir şey vardı. Ya benimsin ya kara toprağın yazısı yazdıracak bir arkadaş. Kaç paraysa veririz demişti. Ben yapmamıştım. Sonra yaptırmış, bana göstermeye geldi. Gösterirken sarhoştu bu. Silahını gösteriyordu. Sanki dövmeyi ben yapmadığım için beni vurmak istiyor. Sonra dövmeciye sordum kim yaptı diye. O dövmeciye gidip bunu sormuştum. Nasıl yaptın? Yani bir sorgulamadın mı? Sana normal mi geldi diye. O da dedi ki kaç paraysa veririm dedi. Sonra dedi para vermemek için kıvırdı dedi. Yani bir insan sanat seviyorsa bunu baştan beyan edip hissettirebilir. Mucize değil bu. Bir insanın sanat, özür dilerim çok radikal olacak ama hangi dinden olduğunu hissedebiliyorsak hangi kafada olduğunu hissedebiliriz. Değil mi? En azıyla yüzde elli tutar bu. Tutmadığı an imkan yok demektir. O yüzden müşteri de seçmek gerekiyor. Benim o farkındalık dediğim, yaptırdığı dövmeyi taşırken bizden dolayı rahatsızlık duymayacağını, bizim de ondan hiç pişmanlık duymayacağımızı beyan etmek istiyorum. Olay bu. yirmi altıncı yılımı bu kış ayı itibariyle bitiriyorum abi. Şu an yirmi altıncı yılımın kutlaması bu. <laughs> Abi ilginç bir şekilde benim dövme yaptığım zaman dilimlerinde kış ayları da ben sürekli çalıştım. Türkiye'de işin iyi olmadığı zamanlar yurt dışında, bazen yurt dışında iş çok iyi olmasına rağmen de müşterim beni burada görsün diye sürekli burada olmaya çalıştım. Bak bugün mesela dövme yaptık. Dün de çalıştık biz. Yarın da çalışacağız. Bu bizim kışımız aslında. Sadece aşırı yoğun değil. Bir de gelen insanlar kış ayında bizi tanıyor olmak zorundalar. Yoksa kışın bizi nerede bulacaklar? İlk gittiğim yer Hollanda'ydı dövme için. Sonrasında daha önce de bahsettim. Asya'da birkaç ülkede, başında Tayland, İspanya, İtalya, Portekiz. Buraların çalışmak için can attığım yerlerde çalıştım. Keyif aldım. Aradaki fark ilk akla gelen benim için oradaki müşterilerin din, para veya sınıf ayrımı yapmadan olayın sanatsal boyutunu konuşuyor olmaları. O bölgedeki turistlerin bile birazcık arınmış olduğunu hissettim. Mesela İspanya'da çalıştığım zaman şöyle bir şey vardı. Barcelona'da bu arada abi. Sezonluktu ve iki ayı geçmeyen bir çalışmaydı orası. İki ay bile sürmedi ama şöyle. Gelen müşterilerin çoğunun dövme için planları vardı ve senin önce planlarını konuşuyordu. Bu dövme kaç para diye girerek konuşmuyordu. Ben bunun hep orada böyle devam edeceğine inandığım için hala kafamdaki hayal bir gün orada dükkan açmak. O ülke dövme için en iyi ülke ve şehir değil eminim ama benim en yakınımda yakaladığım yerlerden birisi orasıydı. Hollanda'da mesela randevular iki üç ay önceden alındığı için o gün biri gelip de senin kafana çok çemkiremiyor. Çünkü zaten sıra zor gelmiş. O belki işi değiştiriyor. Siz de bunun belki farkındasınız. Onun dışında çalıştığım yerler bayağı uzun. Sıralı saymayayım ama Türk Cumhuriyetlerinde örneğin Özbekistan'da çalışmıştım. Orada da insanlar ısrarla dövme yapmak için eve çağırıyorlardı. İlk gittiğimde dövme ile ilgili dükkanlar devletin yasal kollukları tarafından çok doğru bulunmuyormuş. Bazen baskın yapılıyormuş. O yüzden şimdi normal öyle söylüyorlar ama o zaman kısmen İran gibi evde dövme yapılıyordu. O beni çok Şaşırtmıştı. Açıkçası bizim ülkemiz dünyadan bir haber dövme konusunda. Kendi önceliklerini görüyorlar. Genelden bahsedeyim. Mesela Asya'da, Asya'nın kültürü dövmenin önüne geçtiği için mistik dövme dediğimiz o bambu dövme, el yapımı, ben çalışmadım ama onların modelleri olan bir nevi işte koi balığı, lotus çiçeği, okyanus modelleri, bunlar orada daha çok tutuyor diye onlar orada daha yaygın. Görmüşsünüzdür. Çin'de de öyle ilginç bir şekilde. Malezya, Filipinler'de de öyle. Ama mesela Avrupa, özellikle Latin Avrupa'yı iyi biliyorum. Orada Avrupa'nın kültüründe olmazsa olmaz olan şeyler var. Diyelim ki bir savaşçı, bir Vikingli, bir işte güçlü bir hayvan betimlemesi. Onlar orada süre gelen evrensel bir modaymış gibi devam ediyor. Bizim Türkiye'de ise kişi sanata yakınlığı, ekonomi durumu ya da yaşına göre dövme modelini seçerken biraz fazla farklılık gösteriyor. Bize mesela Avrupa'dan en çok Almanya'dan gurbetçiler geliyor. Onların genel bir şeyi var. Biz Almanya'da daha ucuz yaptırıyoruz. Bizim arkadaş daha yetenekli diyorlar. Ama o tüm gurbetçiler de aynı cümle aynı şekilde konuşulduğu için onun doğru olmadığını biliyoruz. Çünkü Almanya'da bir arkadaşı diğerine evde dövme yapabilir ama buna rağmen bizden daha pahalı olduğunu eminim. Çünkü hiç kimsenin vakti Almanya'da çok ucuz değil. Yetenekli bir adam yeteneğini oturma odasında saklamaz. O yüzden o yetenekli dediği arkadaşının sadece o salondaki en yetenekli kişi olduğuna inanıyorum. Argo oldu ama. Bizde her insanın çok iyi bir dövmeci arkadaşı vardır. Çok iyi bir polis arkadaşı vardır. Avukat arkadaşı vardır. Doktor arkadaşı vardır. Ama nedense hep başı belaya girer, kurtulamaz. Hep hasta olur ben gibi, tedavi göremez. Demek ki arkadaşı olmasına inandığı listenin içinde dövmeci de var. Ama yok. Gittiğim yerlerden ilk başta anı toplamak istedim. Bu topladığım anılar genellikle antika ya da vintage, retro olsun diye uğraştım. Yani yeni eşya almak istemedim. Bu da bir süre sonra alışkanlık yaptı. Çünkü dünya kültürünü bir yerde barındırmak business'ten daha anlamlı. Satıyoruz ama çoğunu da bunu yaşadığımı kendime ispat etmek için aldım, topladım. Özellikle İkinci Dünya Savaşı döneminin koleksiyonunu yapıyorum. Bu ileriki zamanlarda bu sanat evinde buranın bir kültür müzesi de olduğunu gösterebilmek için biriktiriyorum. Bir gün dünyada kullanılmış bütün kaskların, miğferlerin, üniformaların tamamının burada olmasını isterim. Ve dünyada yaşanmış bütün savaşlardan anılar var. Özellikle onları topladım. Görmüştür arkadaşım. Toplamaya devam ediyorum. Nasıldı?
Çok güzeldi.
bin iki yüz elli adet. İlginç negatif yorum bir tane şu olmuştu mesela. Dövmeden para kazanamıyorum diye ek iş olsun diye bunu mu buldun demişti biri. Cevap versem dedim kendimi aşağılamış olacağım, boş ver. Onun dışında bir de dövmecilik ayrı bir kol, niye böyle birleştiriyorsun demişti. Bunu diyen arkadaş kuaförde dövme yapıyordu. Cevap vermek hoşuma gitmedi diye sustum. Sonra şey diyor, ama diyor dövmecilik ve kuaförlük aynı iş sayılır falan diyor. Bu kafada adama cevap vermenin de bir anlamı yok. Geneli benim kafamda evrenselci kişiler öncelikle. Mesela yabancı ya da yabancı ülkelerle biraz istişare etmiş insanların yorumları önemli. Onlar çünkü bu dükkanın bu hale gelmesinde Etkili kişiler. Onların yorumlarını alıp kullanıyorum. Ama birisi beni gömmek için veya burayı kendine yakıştıramadığı için bir şey söylüyorsa bana bir faydası da olmaz. Cevap versem ekstra onu da üzmüş sayılmam. O yüzden açıkçası hiçbir şekilde birinin buraya olumlu bir yorumu yoksa, yani övmenin dışında övmeye gerek yok. Yani şunu yapsan daha iyi olur. Genelde dikkate almıyorum. Bu arada burası benim bizzat kendi gittiğim elli üç ülkeden topladıklarım. Gitmediğim ülkeden de eşyalar var. Yani belki yüz ülkeden eşya var. Bu güzel bir şey. Ziyaretleri sırayla alıyoruz bazen. Çünkü çok kalabalık, işi de etkiliyor. Bu yıl buna dair bir personelimiz olacak. Ama altyapısını kurmaya çalışıyorum. Kibarca ziyaret veya alışveriş veya konuşmak için gelenleri aynı anda almak istemiyorum. Girişte bir yazı planlıyoruz olursa. Yani sadece bakmak için ziyaretleri uygun saatlerimizde lütfen sadece kısa tutunuz veya şu süreli olsun. Randevular dışarıda, görüşmeler dışarıda yapılıyor. Alışveriş için sanatçılarımızdan birinin size eşlik etmesi gerekiyor. Lütfen ne almak istediğinizi ilgili personele söyleyiniz. Açıkçası İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da Berlin'de Hitler'in son Nazi sığınağında bir tane S S subayının, nöbetçi subayın miğferi vardı. Bunu torunu getirmişti. Hala görüştüğüm bir aile. Bu Alman ömrü boyunca yatak odasına kimseyi sokmamış. Benim özelime karışmayın diye. Bu çok yaşlı olup hastalandığında doktor çağırıyorlar. Doktor yatak odasını istemiyor. Salona çıkacağım ben diyor. Çıkıyor. O arada torunları yatak odasını görüyor ilk defa. Doktor gidince konuşuyorlar. Diyorlar ki dede içeridekilerin hepsi yasak. Sen niye bunları burada tutuyorsun? Adam bütün üniformasını, askeri dokümanlarını, her bir şeyin artık neleri varsa yatak odasında hazır bir şekilde yarın giyecekmiş, gidecekmiş gibi tutuyor. Diyor ki ben söz verdim savaştan ayrılırken çağrılmayı bekliyorum. Çok disiplinli olduğu için biraz kafayı yemiş belki, bilmiyorum ama torunları bunları bana Almanya'dan zorla buraya getirdiler. Onlar benim için çok anlamlıydı. Almanya'da müze de olsa çok daha değerli olabilirdi. Anısıyla beraber geldiği için bunun anısını da yazmak istiyorum. Adam kaç yıl oluyor bilmiyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra günümüze kadar süreçte tahminen bir asır. Bir asırlık sırrını bizim dükkana taşıdı. Çok mutlu oldum. Yani hoş değil ama iyi bir anısı var. Gurbetçi demiştim demin, oradan da geldi aklıma. Bir tane adı Ahmet olan bir arkadaşımız vardı. Bir gün akşamın bir saatinde benim dükkan başka bir yerdeydi. Komşumuz vardı, bir tane hamam, bir tarafta kuaför, hediyelik. Ortada benim dükkan. Bu arkadaşımız ben dedi hatunumun resmini istiyorum, yapabilir misin? Dedim yaparım. Verdi. Dövmesini yaptık. Gece yarısı bitti. O arada biraz hovarda bir ruhu var bu arkadaşın. Orada çalışan bir bayana çok ilgi gösteriyorum diye benimle hiç konuşmadı. Ben de pek soru soramadım. Verdi resmi, bitirdim. Çok beğendi. Herkese içki ısmarladı, sohbet etti, resim çekti. Kızla ayrı bir ilgilendi. Ben kapattım dükkanı, gittik. O yan tarafta onlar takılmaya devam etti. Sabaha karşı telefon çaldı. Dükkanlar kapanmış tabii. Komşumuz arıyor. O kızın çalıştığı kuaförün sahibi bu. Diyor ki bu adam diyor müşteriniz seni diyor arıyor. Biraz da diyor kızgın, sinirli bir bak.
Gittim. iki üç saat olmuş daha. Adam dedi ki abi dedi sen bana dövme yaptın ama dedi benim karımın resmi değil. Benzemiyor dedi yani karıma. Dedim abi ben senin karını bilmiyorum. Verdiğin resim dedim. Bu arada masanın üstünde duruyor daha. Temizlememişiz hiçbir şeyi. Bak dedim bu. Böyle kafada güzel adamın çok içmiş. Hatta o bayan oradan gidene kadar içmişler. Bayan gidince adamın aklı başına gelmiş. Onu anladık. Sonra bunun yanında bir arkadaş vardı otelden. O arkadaş geldi arkasından. Dedi ki abicim ne oluyor? Ben de anlattım. Dedim böyle dövmeyi karıma benzemiyor diyor. Dedi ki bir göreyim dedi şu resmi. Adam da bu arada cüzdanından karısının resmini çıkaracak. Benim yaptığım dövme de orada duruyor resim. Dedim bunu yaptık. O yanındaki adam dedi ki bu değil dedi. Bu onun karısı değil, sevgilisi. Karısı hangisi? Bu. Adam sevgilisini yaptırmış karısının yerine. Sonra biz ufak bir düzeltmeyle meleğe benzettik abi. En günahkar melek olmuştu ama olsun. Kurtardık Ahmet'i. Ama adam bunu inkar etti hep. Yok diyor o an diyor ben konuşurken sen başka resmi alıp yapmışsın diyor. Cüzdanından tabii. Öyle. Hayatımdaki yaşam şekli ve ibadet şekli bu. İnsanların sana bir şey sorup senden bir şey istediklerinde seni dinlememeleri çok sinirlendiriyor. Diyor ki mesela sence bana ne yakışır? Ben tanımadığım bir kişiye bir fikirde bulunmak istemem. Gene de anlatmaya çalışıyorum. Çoğunda var bu. Peki aslan olur mu bana diyor. Olur diyeceğim. Kartal da olur değil mi falan. Yani geçişler var. O beni çok yoruyor. Bir şeye odaklanamayan insanlara izah yapmak mümkün değil. Bazı günler iğne bağlıyordum, steril ediyordum. Sonra dövme yapmaya başlıyordum. Ben bunu iğne bağlamayı bir tane, şimdi yaşamıyor, rahmetli oldu. Antalya'da bir abimizden öğrenmiştim. O eskiden elektrik işi de yapıyormuşmuş. Lehimle iğne bağlayıp diğer dövmecilere satıyormuş. Onda görmüştüm. O dedi sana da yaparım. Yaparken izledim ben. Bir daha Antalya'ya gitmek zor oldu diye kendim yaptım. Oldu. Sonra yurt dışından setini aldım. İğne bağlama setini. Hala durur. Nostaljik ama işe yarıyordu. İlk dövmeciler izlesek de bunu yapabileceğimizi çok böyle özgüven vermek istemiyorlar mı bilmiyorum. Söylemiyorlardı. Ben bunu o zamanlar burada portakal, greyfurt çok, yani Akdeniz bölgesi. Bunların üzerinde hobi gibi denerken günümüzde de insanlar mesela portakal, greyfurt, tavuk ya da plastik pet bunların üzerinde öğreniyorlar. O zaman öyle bir fikir de yoktu. Kendiliğinden bulmuştum. Dedim ki insan vücutu buna göre daha düzgün. Yaparım dedim. Oldu. İlk kurbanım portakal. Yakın zamanlarda da arada sırada portakal üzerine ben birkaç çocuğa dövme yaptırttım. Keşke çocukların da dövme yapabilmek insan vücudu dışında hobilerin arasında olsa belki resim çizen dövme de yapabilir. Çok zevkli oluyor. Belki çocuklar bunu sever. Benim Adana'da bir arkadaşım var. Bunlar dövmeyi birlikte evde tavuk üzerinde öğrenmeye başlıyorlar. Tavuk üzerinde dövme çizdikten sonra tavuğu pişirip yiyorlar. Derisini yüzüyorlar tabii. Onlar Dövmeli Tavuk Partisi adını koymuşlar dövme yapma günlerine. Beni de bir gün Adana'ya gittiğimde davet etmişlerdi. Hakikaten mesela bunu bir ritüele dönüştürmüşler. Dövmeli tavuk mesela kim dövme öğrenecekse o satın alıyordu. Bedava tavuk yiyorlar. Çok hoşuma gitmişti.
O yıllardaki dövmecilere gidip kendini dövme yapma, yaptırabilmek için önce bir tanıtıp ikna etmen gerekiyordu. Genelde öyleydi. Şimdi ise sen dövme istemesen bile biri gelip dövme istiyor musun diye soruyor ve ikna ediyor, gazlıyor, götürüyor. Şimdi bu bu şekilde olduğunda süpermarkete dönüştü. Öncedense bir ustanın ayağına sen istiyorsan gidiyor idin. Birisi sana gelip sormuyordu. Ben bunu business olarak başarılı ama etik olarak yanlış buluyorum. Özür dilerim. Değişmeyi de düşünmüyorum. Hala dövme isteyen bana gelsin istiyorum. Ben dışarıda birine dövmelerin var, dövme ister misin diye bile sormuyorum. Dövmesi olmayanı zaten sormam. Fazlası da var. Adam dövme olayını daha yeni öğreniyor, infocu. Buna demişler ki dövme yaptırabilecek kişilere git konuş. Bu da bayanları anlamış herhalde. Otelde animasyoncu söylüyor. Sadece bayanlara gidip soruyor diyor. Bu seviyede bir vatandaşın sanatı satması ne derece mümkün olabilir? Alkollü insana dövme yapılmaz mesela. Denizden geldiyse, tuzluysa dövme yapılmaz. Deri kuru çünkü. Hastaysa dövme yapılmaz. Üzgünse dövme yapılmaz. Sarhoş olduysa ya da hap kullanıyorsa ihtimal bile yok. Ama süpermarket zincirinde bu sorular sorulmaz. Yani bir de mesela bizim bir açılış fiyatımız var. Çok önemli değil bu ama o süpermarket zincirinde kaç paran varsa sana dövme yapan biri de var. Şey var, çekiliş diye bir yalan var. Çekilişteki kişileri kendileri seçip kurban olarak çağırıyorlar. Mesela o da ilginç. Diskolarda bedava dövme yapıyoruz diyorlar. Yaptıkları dövmeyi sonra düzeltmiyorlar bir de. Ama neyse, bu onların diğer sorunu. Ya ben o kadar büyüyebilsem çekiliş yerine doğru kişileri tespit edip dövme hediye ederim. Çekiliş niye yapayım? Ben Milli Piyango'nun bile ruhuna karşı biri olarak dövme çekilişi nedir? Bir derdimi dökesim geliyor. Yıllar içinde insan iyiden çok kötü yaşıyor. Side bana göre dünya sıralamasında benim hayatımda ilk ona girecek yer. Yani daha güzel yerler her zaman var. Her konu üzerinde güzellik değişiyor ama Side çok çeşitli insan olmasından kaynaklı, belki de tarihinin de zenginliğiyle alakalı insanı tutan bir enerjisi var. Para kazandırıyor ama seni bırakmıyor. Bir de öyle bir şey var. İnsanoğlu kendisi için birçok konuda seçiciyken dövmede seçici olmaması, herkesten bahsetmiyorum, büyük bir kısmını tenzih ediyorum ama seçici olmaması çok anlaşılır bir şey değil. En seçici olunması gereken konu bir ömür taşıyacağı bir şey. Belki bugün yaptırmaması, ucuz bir dövmeci bulduğunda yaptırmasına karşı düşünürsek büyük bir hata olur. Onun için onun hayatında her anlamda müsait olduğunda yaptırması onun yapacağı en büyük doğru olur. Dövme çünkü insan hayatını, karakterini, başkalarının kendine bakışını, kendisinin kendisine bakışını değiştiriyor. Bu değişime hazır olmak ucuz paralarla olmamalı.
Yani sigara almak gibi bir şey değil. Alıp hiç bitiremediğin bir sigara gibi düşün. O yüzden insanların dövme yaptırmaya ayırdığı vakitten ziyade düşünmeye daha çok vakit ayırmalarını istiyorum. Eğer onlara bu doğru geliyorsa yaptıracakları ilk dövmede bunu anlayacaklardır. Aynı hatanın devamı daha büyük bir cahillik. O yüzden insanlar ilk dövmelerini pişman olmayacakları en basit dövme olarak başlamaları benim en doğru düşüncem. Bu sesle bana katlandığınız için ben teşekkür ederim. Kendimi suç işlemiş ama ajitasyon yapıyormuş gibi gördüğüm için bu ses tonuyla kusura bakmayın.